Bir nehir, akarsu tüm dünya siyasetini nasıl etkileyebilir? Konumuz Rubicon Nehri ve Amerikan Başkanı Donald Trump. Roma döneminde imparator eğer orduyla İtalya'nın kuzeyindeki Rubicon Nehri'ni geçerse bu bir savaş alameti sayılırdı. Sezar Galya'ya sefer düzenlemek istedi. Senato bu kararına karşı çıktı. Bunun üzerine Sezar 100 bin askerlik ordusuyla İtalya'nın kuzeyine doğru bir gezintiye çıktığını söyleyerek Roma'dan ayrıldı. Rubicon Nehri'nin önüne geldiğinde ise Sezar bir karar vermek zorundaydı. Zira ordusuyla beraber nehri geçerse bu bir savaş ilanıydı ve Senato'nun kararına karşı çıkmak anlamına geliyordu. Sezar Rubicon'u geçer ve geçtikten sonra zarlar atıldı anlamına gelen alea iacta est der. Yani artık ok yaydan çıkmıştır. Yaptığı şeyin geri dönüşü yoktur. Bu olay dünya siyasetine Rubicon eşiği olarak geçer. Siyasette geri dönüşü olmayan hata yapmaktır. Daha da anlayabilmeniz için yakın tarihten bir örnek vereyim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 1997'de okuduğu bir şiirden dolayı 1999'da hapse girmesi o dönemin iktidar liderleri için Rubicon'u geçmektir. Zira insan psikolojisi her zaman mağdurun yanında olmaya yönelir. Donald Trump yapılan seçimlerle tekrar Amerika başkanı oldu. Seçimlerden 4 ay önce ise Donald Trump'a bir suikast girişimi yapıldı. Suikast her ne kadar ilgi budalası bir genç tarafından yapıldı gibi gözükse de birçok Amerikalı tarafından Trump'ın rakibi demokratlar tarafından yaptırıldı olarak yorumlandı. Bu da Rubicon eşiğini geçmek anlamına geliyordu ve Trump'ı bir mağdur, bir halk kahramanı yaptı ve sonuç olarak Trump ezici bir üstünlükle seçimi kazandı. Tüm bunlar çerçevesinde gelecekte olabilecek bir Rubicon eşiğine örnek vermek gerekirse ne verebiliriz? İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na getirilebilecek bir siyasi yasak. Yani size yapılan ve mağdur olmanızı sağlayacak olaylara o kadar da üzülmeyin. Zira Aristo'nun dediği gibi insan düşünen bir hayvandır ve düşünmek ona empati yeteneğini getirir. Bu da kendini sizin mağduriyetiniz yerine koymasını sağlar. Öyleyse zarları atalım. Yani alea iacta est.